Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Şehit Feyza örnektir çağlara!
Şehit Feyza örnektir çağlara! Şehit Feyza örnektir çağlara!
Bu olayda vahşice katledilen, her biri ayrı bir değer ve kıymet olan 35 masum insanın ailelerine, akrabalarına ve bütün dostlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz. Bugün bu eylem dolayısıyla aramızda bulunan ve 14 yaşındaki oğlu Eray da olayda katledilen Mehmet Özyol'a da ayrıca sabır, metanet ve başsağlığı diliyoruz.
Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir!
Allahu Ekber!
Başınızdan Allah razı olsun. Şimdi dua etmek üzere Muhittin hocamıza mikrofon veriyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bismillahirrahmanirrahim. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ey insi ve cinni yalnızca kendisine kulluk etsinler diye yaratan Yüce Allah'ımız! Yalnızca sana kulluk eder ve her konuda yalnızca senden yardım dileriz. Ey alemlerin Rabbi, bizi sırat-ı müstakime eriştir. Ey Rabbimiz, indirdiğin kitaba iman ettik, Resulüne tabi olduk. Bizi şahitlerle beraber yaz. Ayaklarımızı sabit kıl ve hidayet verdikten sonra kalplerimizi kaydırma Allah'ım. Amin. Ey Yüce Rabbimiz, Rabbimiz Allah'tır deyip kulluğuna talip olduk. Senden başka ilah ve mabudu tanımadık. Din olarak sadece İslam'ı tercih ettik. Kur'an'ın ahkamına tabi olduk. Ahiret gününe iman ettik. Cennetini umduk. Cehennem azabından sakındık. Ey hayrun nasirin olan, yardım edenlerin en hayırlısı, zalimler güruhuna karşı bize yardım et. Bozguncular güruhuna karşı bize yardım et. Bizi yalnız bırakma. Bize koruyucu ve yardımcılar gönder ya Rabbi. Bizi zalimlerin elinde rezil ve rüsva eyleme ya Rabbi. Bizi inkarcıların elinde oyuncak eyleme ya Rabbi. Bizim üzerimizden inkarcıların baskısını kaldır. Ey hayrul makirin olan, tuzağı en üstün ve en hayırlı, en iyi olan Yüce Rabbimiz. Onların insanlar ve inanlar için hazırladıkları tuzakları boşa çıkar ya Rabbi.
Onların tuzaklarını kendi başlarına geçir. Amin. Ey Aziz-i İntikam olan Yüce Rabbimiz, onlardan en kısa zamanda intikamını al. Amin. Ey Cebrail'in, İsrafil'in, Mikail'in ve Azrail'in Rabbi olan Ya Rabbimiz, zalimler yaptıklarının karşılığını bu dünyada da ver. Amin. Allah ve Resulüne Rabbim Allah'tır diyene savaş açanları bu dünyada da rezil rüsva eyle ya Rabbi. Amin. Zalim inkarcıları ve bozguncuları kahrı perişan eyle. Amin. Onların azabını erteleme, çabuklaştır ya Rabbi. Amin. Ey Rahman ve Rahim olan Allah'ımız, korkarak, ümit ederek ve huşu içinde boyun eğerek sana dua ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Amin. Ya İlahel Alemin, sen kardeşliği, barışı, adaleti ve doğruluğu bizlere emrettin. Bizler de bu ağır yükleri taşımak için sana söz verdik. Bizleri sözüne sadık kalanlardan eyle Allah'ım.
Amin.
Ya Rab, bize emanet ettiğin dünyayı adaletsizlik ve haksızlıklarla yaşanmaz hale getirdi. Bu imtihan yurdu olan dünyamızı elinden, barkından edilen, üzerlerine tonlarca bombalar yağdırılarak, toplu katliamlar yaparak insanları katleden zalimler milyonların inim inim inlediği bir cehenneme çevirdiler yurdu. Sen bu zulümleri, katliamları isteyenleri ve onlara destek veren tüm zalimleri, müstekbirleri kahrı perişan eyle ya Rabbi.
Amin.
İnsanlar arasında ayrım yapan, insanın yaşam hakkını hiçe sayan, silahlarından ölüm kusan, özgürlük adına, kendi itiraz ve çıkarları uğruna gözünü kırpmadan topluca insanları katleden zalim ve canilere fırsat verme Allah'ım.
Amin.
Ya Rab, geçtiğimiz günlerde aynı katliam zihniyetiyle burada 35 tane cana kıyan teröristleri ve onların arkasındaki tüm güçleri lanetliyor, onları sana havale ediyoruz.
Amin.
Başta Feyza Acısu kızımız olmak üzere tüm mazlumane bir şekilde katledilen kardeşlerimize rahmet diliyor, ailelerine sabır cemiller vermeni niyaz ediyoruz.
Amin.
Ya Rab, ülkemizin huzurunu bozmak isteyenlere fırsat verme.
Amin.
Bizlere senin din etrafında toplanmayı, İslam'ın güzelliklerini, hoşgörüsünü ve tüm insanlığı kuşatan ilahi adaletinin bir kere olarak gönderdiğin dinini ülkemize hakim kılmayı nasip müyesser eyle ya Rabbi.
Amin.
Şu anda yeryüzünde senin dinin için mücadele veren kardeşlerimize yardım et ya Rabbi.
Amin.
Onları tüm müstekbirlere karşı galip ve muzaffer eyle ya Rabbi.
Amin.
Tüm İslam coğrafyasındaki mustazaflara, yerinden yurduna gelen kardeşlerimize hayırlı imkanlar, kurtuluşlar nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya Rab, bizi İslam'ın izzetinden ayırma.
Amin.
Küfrün zilletine düşürme ya Rabbi.
Amin.
Burada kastedilen tüm kardeşlerimizin ruhu için, ülkemizin ve Müslümanların selameti için, Allah rızası için El Fatiha.
Değerli Müslümanlar, şu an bir misafirimiz var. Çankırı Dernekleri Konfederasyonu'ndan teşekkür konuşması yapmak üzere kendisine verelim mikrofonu.
Biz bugün buraya dua için katıldık Çankırı Dernekler Federasyonu olarak aileye ve bütün burada şehit olan ailelere başsağlığı diliyoruz. Allah birliğimizi birliğimizi bozmasın. Rabbim sizlerin de dualarınızı kabul eylesin. Aileye sabırlar diliyoruz. Allah'a emanet olun.
Değerli Müslümanlar, basın açıklamamız sona ermiştir. Katılımınızdan dolayı Allah razı olsun hepinizden.